Olacak. Ayak sarkabilir fakat kafa ve göğüs muhakkak yatıyor olması lazım. O şekilde. Kanama durdurulursa ne olur? Şimdi 8 saat kanayacak fakat hasta dedi ki ben uzun yola gideceğim, ben işte basın naneyi, benim kanamam durmasın. Ben bunu hiç uygulamadım. Kimsenin kanamasını durdurmadım. Gelmiş randevuları, yani biz eşimle istişare ettik, gerisin geri yolladık. Dedi ki gidin seyahatinizi yapın, ondan sonra gelin. Çünkü bu ayaküstü olacak bir şey değil. Sülük cerrahi bir operasyon. Her sülüğün her enzimi bir cerrahtır. Her enzimi. Aslında içimizde neşter geziyor bizim. Öyle olunca mümkün olduğu kadar durmayacak. Kanama durduğu zaman ne oluyor? Sistem içeride çöplerini içeride atamadığı çöpü bu sefer içeride yakmaya çalışıyor. Yani bedenin oh çok şükür ben şimdi huzuru buldum, rahatı buldum. Kan da sulandı. Limbik sistemde iltihabı artık iyice deriye, dışarıya taşımaya başladı. Tam ben boşaltıyorum dediği yerde siz kapıları kapattınız, çöp içeride kaldı. Yani bu bizim tasvip ettiğimiz bir şey değil. Normal günlük hayatta bile biz ev temizliğimize bile ilk önce atılacakları atmakla başlarız değil mi? Bir bahar temizliği, yaz temizliği yaparken bile böyle ilk önce üzerimize olmayan kıyafetlerden başlıyoruz boşaltmaya, temizliği yapalım diye. O yüzden sülük tedavisinde boşaltım kesinlikle ve kesinlikle şarttır. Akacak. Ha diyeceksiniz ki işte kansız hastada ne olacak? Kansız hastada bir kere kansız hastanın muhakkak ve muhakkak sülük sayısı az tutulacak. İkincisi nasıl tutulacak? Örneğin mesela biz bir kanserli hastada bir ablada şöyle uygulamıştık. Bir sülük, her hafta bir sülük sadece. Ondan sonra daha sonra kanında düzelme, iyileşme başladı. 3 sülüğe çıktık. Bu sefer 15 günde bir 3 sülük. Yani ondan sonra hangi bölgelerine yaptık? Ağır kemoterapi ve ilaçlar kullandığı için daha çok böbrek yollarına yani kasıklara yaptık. Kasıklar bizim için çok önemli. Makat çok önemli. Rahim bölgesi çok önemli. Dalak çok önemli. Dalak bölgesi. Özellikle mide ön göbeğin hemen iki parmak üstü ve yine aynı hizada arkası çok önemli. Ama dediğim gibi az az ve beslenmesini sıkıca takip ederek ve tembihleyerek. Hatta ben bazen gece 1'de endişe edip WhatsApp'tan soruyorum işte. Diyorum işte Nalan Hanım ne durumdasın? Yani çok endişe ettiysem soruyorum. O şekilde takibini yapıyorum. Gerekirse anlık beslenmenin bile değiştiği olabiliyor hastayı seyrederken. Yahut hasta dinlenmemiş oluyor. Bizden çıktıktan sonra ya bir cenazeye bir şeye götürülüyor. Ya da başka bir misafirleri geliyor. Dinlendirmiyorlar hastayı. Öyle olunca biraz beslenmeyi hızlandırtırıyoruz hastaya. Fakat bundan yana değiliz. Doğal tedavi aynı hastanelerde nasıl ki ameliyattan sonra yoğun bakım ünitesinde hasta bağışıklık kendi haline bırakılıyorsa sülükte de bu şekilde bağışıklığın kendi haline bırakılması gerekiyor.
Evet, ne dedik? Sülük kanamasını akıtıyoruz, kapatmıyoruz. Neden? Çünkü kanama durdurulursa çözülmüş yoğun iltihap hücreleri, parçalanmış kimyasallar. Bakın bunlar çok önemli. Nasıl atacak bunu vücut biz içeride bırakırsak kanamayı? Ondan sonra hızla atılması gereken zehirli toksinler. Aynı zamanda insan bedeni en sağlam boşaltım organımızdır. Bağırsağı, mesane yarı yapacak asitler de vücudumuzun deri yoluyla atılır. Örneğin sedefteki o tahribat asit tahribatıdır. Yani o içeride olsa bağırsağı yara sarsa insan ölür. Yani o yüzden muazzam, muazzam bir şekilde en kötü pislikler de yine deri yoluyla atıldığı için sülüğün bu atma işleminden mümkün olduğu kadar istifade etmeye çalışalım. Bunun yanında dokuları zehirleyici keskin asitler bir an önce o bölgeden bedeni terk etmeyeceği için sülük yarası yarı zamanlı temizlik yaptığı için hastalık da iyileşmez. O yüzden sülük yarasını akıtıyoruz. Sülük yapılan bölgelerin kanama esnasındaki pozisyonlarına değindik ama bir daha geçelim. O pozisyonlar dediğim gibi yaptığımız bölge yatar vaziyette ve birbiriyle aynı hizada olacak. İsterseniz tekrarlayayım. Mesela guatr sülüğünde mutlaka baş ve göğüs yatay vaziyette olacak. Hafif dikey vaziyette olacak, bir olacak, yani birlikte hareket ediyor olacak. Onun dışında diz asla ve asla sarkıtılmayacak. Belle ayak bileği yatay vaziyette olacak. Bel bedenle yani gövde ile ayak arasında bel de yine yatay vaziyette olacak. İstirahatte olacak. Asla dik veya ayakta kesinlikle olmayacak hasta. Şimdi sülükten sonraki beslenmede özellikle Aydın hocamızın beslenme stilinde sabah kahvaltısı hurma ve zeytin, hurma, zeytin ve ceviz. Özellikle bu hurmayı cevizle birlikte ve çörek otu yağına bastırarak tüketme muazzam bir enerji ve muazzam bir lif zenginliği. Sülük tedavisinde bedenin en çok ihtiyaç duyduğu bu üçlüyü de kahvaltınızdan mutlaka ihmal etmeyiniz. Hatta bazı uygulayan hastalarımız bizim onları evde hazırlayıp geliyorlar. Yani işte diyor ki ben diyor hurmalarımın içine cevizlerimi koydum tasa. Yanına çörek otumu da döktüm. Hocam öyle kapadım cam kapının içinde, dolapta beni bekliyor diyor. Yani gidince tüketebileyim diye. Bu çok önemli bizim için. Şimdi ben onun detayına, faydaların detayına girmeyeceğim ama Facebook'ta çok detaylı paylaşmıştım. Olmazsa tekrar paylaşırım takip edenler için. Şimdi geldik hacamatla sülük bir arada olur mu? Bize işte hacamatla sülük peş peşe olmaz dendi diyenler oldu. Fakat biz bunu asla kabul etmiyoruz. Bu benim hacamat kesim böyle çok ince ve çok ufak. Ama ben bundan çok muazzam sonuç alıyorum ve asla ve kat'ada iz kalmıyor. Aynı zamanda asla ve kat'a hasta çizildiğini de çok nadir hissediyor. Çok nadir.
Bu şekilde kesiyoruz. Bu çizik esnasında, uygulama esnasında kanama olmadığı zaman, yani sistem böyle olduğu zaman ikinci kesiyi atıyoruz. İkinci keside de yine kanama olmadı. Yani beklediğimiz gibi bir boşalma olmadığı zaman biz o bölgeye sülük uyguluyoruz. Niçin sülük uyguladık? Çünkü kemik, kas dokusu ve kas dokusundan sonra gelen deri katmanlarının arası artık tamamen kaymaklaşmış, kitleleşmiş yani orası, kalıplaşmış. Yani toksinler, kimyasallar derinin şeklini almış. Orayı işgal etmişler, orada bir araya gelmişler, tabakalaşmış. Çizmek, orayı çizmek artık orası için yeterli değil. Hava sirkülasyonu, su sirkülasyonu ve kan sirkülasyonu oraya beklediğimiz performansa ulaşmıyor demektir. O yüzden biz oraya hemen sülük gönderiyoruz. Sülük orada uygulamasını yaptıktan sonra sülükleri alıyoruz, tekrar oraya kupa kapatıyoruz. Bakın o akmayan bölge sonra bu hale geliyor. Yani bu şekilde biz orayı boşaltıyoruz. Orası boşaldığı zaman yani insanı en acil neşterden, cerrahi müdahaleden kurtaracak bir tedavi açığa çıkmış oluyor. Bunu geçelim. Şimdi bu ayağa kesim raporu verilmiş parmaklardı bunlar. Fakat ben onların o simsiyah halini fotoğraflamamış bulundum. O zaman çok yoğun bir zamanıma denk geldi. Daha sonra biz bu ayağı şu bölgeden itibaren, çünkü bu hastamız şeker hastası. Genç bir hastamız, çok da sevdiğimiz bir hanım. Bu ayağı biz 4-5 seans peş peşe sülük uyguladık. Fakat sülük yeterli gelmeyebiliyor. Mumya da uyguladık. Yani mumyayı doğal balla krem yapıp bu bölgeye sardırdık hastaya her defasında. Çünkü gerçekten siz fotoğrafını bilmediğiniz için çok berbat bir parmaktı bu parmaklar yani. Bana parmak demeniz mümkün değildi. Renk olarak olsun, görüntü olarak olsun çok kötüydü. Mumya uyguladık. Aynı zamanda da dediğim gibi hastanın ishal gitmesini sağladık. 2 ay boyunca bizim hastamız hiç katı gıda yemedi. Sadece çiğ beslendi ve eti de haşlama olarak tüketti. Bu şekilde bu ayak kurtuldu. Şimdiki hali çok daha güzel tabii de. Artık biz yeni halleriyle ilgilenmiyoruz. Onlar hastanın kendisine ait. Bu bölge guatr bölgesi. Şu üçüncü resim. Şimdi sülük uyguladınız. Ertesi gün hastadan fotoğraf istedim ben 8 saat sonra. Fotoğraf böyle geldi. Ne yapacağız? Bir de burası guatr. Ha deyince de böyle hemen her şey yapılamaz o bölgeye. Şah damarına da yakın bir bölge. Beyne çok yakın bir bölge. Yine bu hastada beslenmeyi düzelttik. Daha sık lavman vererek sirkeli, özellikle elmalı biberiye sirkesinin bunun çok faydası var. Biberiyenin çünkü bağırsaklarda ve beyinde çok olumlu etkileri var. Mutlaka bunu nasıl yapıyoruz? Doğal elma sirkesinin içine bir tutam biberiyeyi 21 gün beklettik. Bu şekilde Lağmanla çok hızlı tedavi etki alıyor. Yine tabii tekrar hacamatı sülüye çağırdık. O bölge arınana kadar. Aynı zamanda da çörek otu yağıyla mumyodan krem yaptık. Çörek otu yağı ve mumyo o bölgeye daha sülük akarken bastırdık. Neden? Çünkü anladık ki dışarıdan sadece temizlikle olmuyor. Dışarıdan da enerji takviyesinin gerektiği bir bölge. Hasta uzun yıllar çok sigara içmiş bir hanım. Sigarayı yeni bırakmış. O sülük ne kadar akıtırsa akıtsın dokular kendini asla ve katiyen yenileyemiyor. Muazzam bir direnç gösteriyor bize. Öyle olunca lokal tedavi bunu uyguladık. Çörek otu ve mumyoyu macun yaptım ben hemen elimde. Oraya o şekilde bastırdık. Daha sonra buradan çok güzel bir tedavi sonucu aldık ama o fotoğrafları da ben laptopuma atmışım. İnşallah hatırlatırsanız daha sonra bu guatrın nasıl temizlendiğini de şeyini, göz tiroid bölgesi nasıl temizlendiğini de fotoğraflarını size atarım.
Çörek otu yağ mı bu yoksa tozu mu kullanıyorsunuz?
Bu kadar mı?
Yoğurt için.
Şimdi bunun yanında
Çörek otu yağ şeklinde mi bu?
yağ şeklinde mumyoyu yumuşattık çörek otuyla. Bir de ben mumyoyu yumuşatırken, açarken zemzem suyu kullanıyorum. Niçin zemzem? Çünkü Peygamber Efendimiz zemzem suların efendisidir diyor. Biz de tedavilerde her şeyin en doğalına, en tepe noktasına ulaşmak istediğimiz için mumyoyu zemzemle açıyoruz. Çörek otunu da tabii güvendiğimiz bir çörek otu yağı kullanıyoruz. Onu bir açıp o bölgeye hemen pamukla kapatıyorsunuz. Aynı şekilde ilaç koymamış haliyle nasıl 8 saat o pamuk oradan kalkmıyorsa pamuk da oradan kesinlikle kalkmayacak. En az 6 saat. 6 saat kalkmıyorsa o macunlu hazırladığımız mumyolu, çörek otlu karışım da orada kalacak o şekilde. Hem boşaltım yaparken hem aynı zamanda da deri emer çünkü emme işlemi her zaman devam eder, derinin durmaz. Hem onu söyleyecektim. Bir de sülük bölgesine uygulanan pamuk kaldırılmaz. Macun gibi ve çamur gibi olsa bile 6 saat durmak zorunda o pamuk. Niçin 6 saat duracak? Çünkü sülük o yarayı bırakırken oraya antibiyotik, antialerjik, antihistaminik bütün dokuların neye ihtiyacı varsa bütün enzimleri bırakmış olur. Yani biz pamuğu kapattığımız zaman artık orada bir şantiye kurmuş oluyoruz. O yüzden o şantiyenin parçalanmaması, orada sülüğün bıraktığı enzimler orada hızla çoğalabilmesi için, dokularda çoğalabilmesi için 6 saat o pamuğun kalması sıhhat açısından çok önemli. Makat sülüğünde hastanın büyük abdest yahut küçük abdest fark etmez. Tuvalete gitme ihtiyacına kadar kalacak. Ondan sonra muhakkak değişmesi lazım. Aynı şey rahim sülüğü içinde, pamuğu içinde geçerli. Fakat diğer bölgelerde pamuklar en az 4 saat, en fazla 6 saat. 6 saat sonra o bölgeye hiçbir şey sürmeden tekrar pamuğun yüreğini kapatarak, yani içini açıyoruz, pamuğun içini. Asla ve asla el teması olmaması lazım. Ya da başka bir yere pamuğunuzun temas etmemesi lazım. Bu şekilde kapatıp artık tedavinin kendi çabasıyla sonlanmasını bekliyoruz.
Bunun dışında lokal şeyler, öneriler istediler benden. Mesela dediler ki göze nasıl uyguluyorsunuz? İsterseniz tahtada birkaç uygulama göstereyim ben size. Bu arada benim saatten haberim yok. Ben konuşmayı severim. Şimdi göz rahatsızlıklarının temeli aslında böbreklerdir. Böbrekler yetersiz işlemeye, çalışmaya başladığı zaman, böbrek kanallarında hatırı sayılır bir tıkanıklık başladığı zaman gözlerde görme de noksanlaşmaya başlar. O yüzden göz tedavisi bir bütündür. Ve göz tedavisine her zaman hacamatla başlanır. Zaten Peygamber Efendimiz size şifaların en hayırlısı olarak hacamatı bıraktım diyor. Biz de besmele ile abdestli bir şekilde dualarla en hayırlı kapıdan giriyoruz. Ne yapıyoruz? Boyun bölgesi, C7 bölgesi denilen bölgeye bir kupa kapatıyoruz gözde. Daha sonra kulak arkaları, şu bölgeyi, saçları kazıyoruz bu bölgeye. Bunlar aynı anda oluyor. Aynı seans içindeki tedavi. Daha sonra ne yapıyor? Burası hastanın arka yüzümüz. Arka yüzü.
Siyah kalemle yazsam daha iyidir.
Şu da ön resim olsun. Bu da şakaklar. Bunlar aynı anda. Şakaklara en ufak kupa. Kulak arkalarına orta boy kupa. C7 bölgesine de büyük kupayı uyguluyoruz. Aynı anda bu bölgelere hacamat yapılır. Ve bu hacamat ne demiştik? Derimizi takip edeceğiz. Derimiz bizim konuşan yüzümüz. Derideki siyah koyulaşma, yani deri yüzeyindeki koyulaşma, kanın ne kadar aktığı burada önemli değil. Önemli olan deri yüzeyindeki koyulaşma. Çok koyu siyahsa bakacağız. Mesela bu nasıl? İşte koyu siyah. Koyu siyah. Kulak arkaları çok da tatlı veya koyu pembe olsun. Koyu pembe diyelim. İşte şakaklar koyu siyah. Şimdi iki taraf boyun ve şakaklarda deri kupayı vurduğumuz gibi siyahlaştı. Fakat kulak arkaları tatlı bir pembe. Biz anlıyoruz ki kulak arkalarında hala da oksijen ve beslenme çok sekteye uğramadan devam ediyor. Fakat boyun, yani bedenden başımıza gelen bütün onarıcı ve besinleri taşıyıcı bütün sistem maalesef can çekişiyor demektir. Ne yapıyoruz? Şimdi sülüğe geçiyoruz. Sülüğe geçiyoruz. Sülük sayısını bölüyoruz. Örneğin diyelim ki hastanın bedeni 15 tane sülük sayısını kaldırabilecek gibi ise. Bunu nasıl anlıyoruz? Bunun içinde gel bakalım. Şöyle göz altına bakıyorsunuz. Mesela Muhammed Talha'nın aynı zamanda oğlum olur.